Köpeği normalde salıyorum da virüs virüs kapmasın diye dışarı salmıyorum.
Kurban kesildikten sonra zaten uğradıkları yok buraya. Hiç temizleme yok, bir şey yok. Taşıda çalış, sürekli kullanıyorum.
Nasıl geçiyorsunuz peki?
Ve burnumuzu kapatarak. Ya affedersiniz, pislik var, işkembe var. Kurban bitti, atıklar gitmedi.
Valla ben her kurban bayramı arası demeyeyim de burada kurbanlar yanlış bir şekilde kesiliyor. Şöyle bir yanlış bir şekilde kesiliyor. Burada hayvan satakatlar, o sakatatları imha etmiyorlar, gömmüyorlar. Burada vatandaş perişan. Ben bile zorlanıyorum. Şu an koku felaket. Beynimi bulandırdı. Burada arabayla çıkarken dahi bir arabanın camını indirsen inanılmaz koku içeri saçıyor. Yani saatlerce çıkmıyor. O derece bir koku. Bu koku bak ben e, şu an burnuma girdi, yemin ediyorum ya, yazık günah bak. Şu karşıda işkembeler çürümüş bir halde, sinekler uçuştu. Yani şurada bir çocuk gelse yemin ediyorum hastalıktan hastanede dahi zor kurtarır. Günah ya, yazık günah. Etmeyin. Ya gelin en azından buraları bir bakayım temizleyin. Buraları bir hijyen haline getirin. Oradaki dökülen sakatatları gidin bir yer eşitsin, oraya gömülsün. Ya ben bu yol boyunca çıkıyorum. Ya her yer aynı. Hayvan barınağı aynı. Hayvan kesecek yerler aynı. Yollar aynı. Felaket. Hijyensiz, hijyensiz, hijyensiz. Başka da bir şey demiyorum.
Bu koku nereden geliyor? Kurban Bayramı'ndan dolayı kesilen kurbanların leşleri alınmamış tahmin ettiğim kadarıyla. Dolaşıp bakıyorum. Ben de burada kurban kesimi yaptım hatta. Ee, temizliğini yaptım. Şu an bir koku yok burada. Atölyenin yakınlarında herhangi bir koku yok. Ama karşı tarafların durumu vahim. Rahatsız olmamak imkansız. Arabayla gelip geçerken bile kokusunu alabiliyorsunuz. Rahatsız edici bir durum açıkçası. Gereken yerlere müracaat ettik ama kimse de ilgilenmedi.
Ne bekliyorsunuz peki? Bu kokuyu ne kadar daha süre çekeceksiniz?
Bu koku Allah yağmur yağdıracak, gidecek. Allah'tan beklentimiz, kuldan yok.